Polat Life Group İnşaat Emlak'tan Saffet Polat ben Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Sizlere 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam müstakil, havuzlu, otoparklı, müstakil bir yapıyı tanıtmaya geldik. Fiyatımızı hemen söylüyorum. Fiyatımız 14 milyon 700 bin TL. Pazarlığımız var. Araç takası, arsa takası ve daire takaslarına açığız. Efeler Mahallesi'nin villalar bölgesindeyiz. İmbat sahiline araç ile 3 dakika mesafede, Altınkum plajına araç ile 6 dakika uzaklıkta yer almakta. Efeler'de marketin hemen yanı başında yer almakta. Önümüz yol. Önümüz yol asla kapanmıyor. Müstakil bir yapıyı hep birlikte incelemeye başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi otopark alanından içeriye girişimizi yaptık. Hemen sağ tarafta havuz alanımız yer almakta. Keyifle yüzebileceğiniz, keyifle tatilinizi sürdürebileceğiniz bir yaşam alanı sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Fiyatımız 14 milyon 700 bin TL. Pazarlığımız var dedik. Bahçemiz oldukça geniş. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam müstakil 3+1 ayrı mutfaklı akıllı ev sistemli bir yapıyı tanıtıyoruz sizlere arkadaşlar. Hep birlikte peyzaj alanımızı dolaşıyoruz. Villamızın yan cephelerinde ve arka cephesinde yeşil alanlarımız mevcut. Yine burada barbekü tercihi yapılmış. Barbekü buraya konumlandırılmış, oraya yapılmış. Villamızın hemen sol tarafında barbekü alanımız yer almakta. Yeşil çim alanımız yeterli. Bir tatil için yeterli bir miktarda yeşil çim alanınız var arkadaşlar. Miktar derken biraz cümleyi farklı yanlış kurdum, kusura bakmayın. Yeşil alanınız yeterli bir şekilde var arkadaşlar. Hem yeşil alan isteyenlere hem de tam müstakil isteyenlere, bir de üstüne 3+1 ayrı mutfaklı olsun diyenlere sizlere 14 milyon 700 bin TL'ye villa sunmaya geldik arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinde villamız. Ön cephe bir yapı, ihtiyaç alanına sadece 30 metre mesafede, markette sadece 30 metre mesafede yer almakta. Tam müstakil bir yapı, 300 metrekare arsa dedik. Araç takası, arsa takası ve daire takaslarına açık dedik. Villamızın iç detaylarını hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 14 milyon 700 bin TL olan villamıza hep birlikte giriş yapıyoruz. Girişte girdiğimizde sağ tarafımızda salon alanı, sol tarafta mutfak alanı, geniş bir koridor alanı bizi karşılıyor. Akıllı ev sistemi panomuz var.
Alt katta merdiven altı lavabo ve tuvalet, el yıkama lavabosu ve tuvaletimiz yer almakta. Kameraman arkadaşım orayı sizlere gösterdikten sonra sizlere alt katta ayrı mutfak alanımızı gösteriyoruz. Mutfağımız oldukça geniş ve kullanışlı. Her kadının tercih edebileceği bir mutfak büyüklüğüne sahip. Yine mutfağımızdan bahçe peyzaj alanına rahatlıkla servisinizi yapabilmeniz için sürgülü cam sistemi tercih edilmiş. Buradan yemeğinizi, yaptığınız yemeği veya içeceklerinizi bahçe peyzaj alanına rahatlıkla servis yapabilirsiniz. Çelik kapıyı kullanmadan arkadaşlar. Yine burada mutfak alanını görüyorsunuz. Oldukça geniş ve kullanışlı, çok sayıda mutfak dolabı kapak sayılarımız mevcut. Her kadının tercih edebileceği bir mutfak büyüklüğü dedik arkadaşlar. Mutfağımızı sizlere gösterdikten sonra koridor alanımızı yine kameraman arkadaşım sizlere tarıyor. Geniş bir koridor alanımız var. Hemen karşıda geniş bir salon alanımız var. Oturma salonumuz oldukça geniş ve kullanışlı. Gerçekten çok şık tasarlanmış bir mimari proje ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Havuzlu, tam müstakil 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş Altınkum plajına sadece ama sadece 6 dakikayla araç mesafeniz yer almakta. İmbat sahiline araç ile 3 dakikalık bir mesafede yer almakta. Fiyatımız 14 milyon 700 bin TL. Pazarlığımız var dedik. Araç takası, arsa takası ve daire takaslarına açığız dedik. Havuzumuz oldukça geniş, büyük bir havuzu var. Geniş bir peyzaj alanı var. Mimari projesi çok güzel. LED spot aydınlatma sistemleri var. Dış duvar apliklerimiz var. Aydınlatma sistemlerimiz oldukça şık tasarlanmış. Yine merdiven üstü aydınlatma sistemlerimiz oldukça şık tasarlanmış dedik arkadaşlar. Hemen üst kata çıktığımızda sırtını bu tarafa daya arkadaşım. Üst kata çıktığımızda geniş bir koridor alanının hemen başında sağ tarafta bir ebeveyn banyolu yatak odamız var arkadaşlar. Yatak odaları büyüklüklerimiz ideal. Gerçekten eşyalarınızın rahatlıkla sığabileceği bir yatak odası büyüklüğüne sahip arkadaşlar. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dedik. Tam müstakil bir yapıyı tanıtıyoruz. Fiyat bölgenin en uygun fiyatlı villası arkadaşlar. Öyle söyleyelim, en uygun fiyatlı. Hemen ebeveyn banyosunu da kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Yine bu yatak odamızda bir adet balkonumuz var. Sigara içebileceğiniz bir balkon büyüklüğüne sahip. Sigara içebileceğiniz bir balkon büyüklüğüne sahip. Kameraman arkadaşım çıkıp hemen sizlere balkonu bir tarasın. Ondan sonra tekrar köşeden yatak odamızı daha net bir şekilde görmüş olursunuz. Fiyatımız bölgenin en uygun fiyatlı villası. Gerçekten fiyat olarak en avantajlı villa diyebiliriz. 300 metrekare arsa üzerine konumlandırılmış dedik. Hemen sağ tarafta ortak kullanım banyo ve WC'miz yer almakta. Sağ tarafta ortak kullanım banyo ve WC'mizi kameraman arkadaşım sizlere gösterdikten sonra üst katta bulunan ikinci yatak odamızdayız. İkinci yatak odamız bir çocuk odası büyüklüğünde de diyebiliriz, yetişkin odası büyüklüğünde de diyebiliriz. Yatağımız çok rahatlıkla sığıyor. Karşı taraf TV ünitesi, TV alanı yapılmış ve dolap yerleştirilebilir.
Gayet geniş bir alanı var arkadaşlar. Yine burada balkon alanımız var. Balkonumuz da oldukça geniş ve kullanışlı. Hemen şu köşeden kameraman arkadaşım sizlere tarasın, havuzu alanını da gösterebilir. Şöyle yataylaştırmadan alanı böyle bir tarayabilirsin. Alanımız çok güzel, çok geniş, ferah bir bölgedeyiz arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nin villalar bölgesindeyiz. Tam müstakil bir yapıyı sizlere tanıtıyoruz. Fiyatımız 14 milyon 700 bin TL. Pazarlığımız var. Hemen şuradan bu cepheyi de böyle bir tarayabilirsin. Duvar yüksekliklerimiz, tavan yüksekliklerimiz oldukça ideal arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yaşam alanı sizlere sunmaya çalışıyoruz. Yatak odası büyüklüklerimiz ideallerin üstünde arkadaşlar. Sizler de bu villaya sahip olmak istiyorsanız ekranda görünen iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videomuzun kalan kısmını aşağıda havuz başında bitirelim. Evet arkadaşlar, villamızı hep birlikte gezdik, dolaştık. Villamız gerçekten oldukça şık tasarlanmış bir mimari projeye sahip. Fiyatımız 14 milyon 700 bin TL dedik. Pazarlığımız var. Araç takası, arsa takası ve daire takaslarına açığız dedik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Villamız Altınkum plajına sadece 6 dakika mesafede tam müstakil bir yapı. Bu bölgede asla bu fiyata bulamazsınız. Gelin, gezin, görün, ona göre karar verin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.